Duvarını deldikleri motosiklet tamircisini soydular. Diyarbakır'da, motosiklet tamirci dükkanında duvarı delen hırsızlar, on bin Türk lirası değerinde malzeme çalarak kayıplara karıştı. Bağlar ilçesi Kaynartepe mahallesinde bulunan Kadri Elmas'ın işlettiği motosiklet tamircisi dükkanı, kimliği belirsiz hırsızlar tarafından soyuldu. Dükkana duvarı delerek giren hırsızlar, çaldıkları yaklaşık on bin Türk lirası değerindeki malzemeler ile kayıplara karıştı. Sabah dükkanına hırsızların girdiğini fark eden ve durumu emniyet güçlerine haber veren işletme sahibi Kadri Elmas, yetkililere seslenerek hırsızların yakalanmasını istedi. kırk yılı aşkın motosiklet tamirciliği yapmakta olduğunu belirten Elmas, sabah iş yerimi açtım, baktım duvarı delmişler. Hemen emniyet güçlerine haber verdik. Konuyla ilgili güvenlik görevlileri tutanak tutup gereğini yapacaklarını söyleyip gittiler. Hırsızlar, içerisinde matkap, spiral, lokma takımı, boru takımı, şarj ölçme aleti, eldiven bulunduğu yaklaşık on bin Türk lirası değerinde malzememi çalmışlar. Emniyet müdürümüz başta olmak üzere, bu hırsızlar bir an önce bulunsun ve hak ettikleri cezayı alsınlar. Caydırıcı cezalar verilmeli yoksa bu hırsızlık olaylarının önüne geçilmiyor, dedi. Yanda bulunan binanın da metruk bir bina olduğunu da sözlerine ekleyen Elmas, yanımızda iki katlı metruk bir bina var. Binanın kapılarını kırıp içerideki elektrik kablolarını da çalmışlar. Bu mekan uyuşturucu içenlerin mekanı haline gelmiş. Madde bağımlıları son günlerde gece gündüz demeden bu metruk binayı kullanıyorlar. Defalarca kendilerini ikaz ettik, umursamadılar. Hırsızlardan davacı oldum, sonuna kadar da davacı olacağım diye konuştu.